Lider ülke Türkiye'nin gönül mimarlarını, gönül işçilerini, lider ülke Türkiye'nin ak gönüllülerini, ak kadrolarını, muhteşem geçmişin sahibi, muazzez geleceğin karınca misali gönüllüler topluluğu Sultanbeyli'nin güzel insanlarını, AK Parti'nin gönül dünyası zengin yiğit insanlarını en kalbi duygularla selamlıyor. Sizlere sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Arada söyleyecektim ama sözün başı bu olsun. Ziyaret ettiğimde gazeteler gördüm. Sultanbeyli'den aday yokmuş. Dedim ki yahu ben kendimi Sultanbeylili biliyordum. Yoksa beni Sultanbeylili kabul etmiyor musunuz? Eğer parlamentoda Sultanbeyli'den bir milletvekilimiz var diyorsanız onun ismi de Metin Külünk'tür. Burada ifade ediyorum bir kere daha. Sultanbeyli'nin derdi benim derdim. Sultanbeyli'nin sevinci benim sevincim olacaktır. Bundan yana hiçbirinizin şüphesi olmasın. Çünkü bizim gönül dünyamız o kadar büyük ki biz şu koca dünyayı sığdırdık. Bu koca dünyanın dertlerini bu gönülde yer etmişiz. Bu insanlığın açlık problemlerini, insanlığın çektiği acıları yüreğimizde barındırırken Sultanbeyli gibi muhteşem bir kentimizin, muhteşem bir dünya kentimizin derdiyle dertlenmemek, sevinciyle sevinçlemek kimin de haddine? O bizim işimiz, hiç endişeniz olmasın.